Merhaba sevgili balık burçları, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Sevgili balıklar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Umarım sağlıklısınızdır sevgili balık burçları. Evet, 11 Ekim haftalık kahve falınız için huzurunuzdayım, karşınızdayım sevgili dostlarım. Eğer şu an sizler de videonuzu açtıysanız, benim kanalımdaysanız çok teşekkür ediyorum efendim. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum sizlere sevgili balıklar. Evet, 11 Ekim haftalık kahve falınız için lütfen niyet eder misiniz sevgili balık burcu? Ben de sizlerin niyetleri doğrultusunda fincanı kaldıracağım ve yorumlamaya başlayacağım sevgili dostum. Hazır mısın? Hazırsan eğer senin için kapattım bu fincanı ve senin için yorumlamaya başlıyorum. Dilekleriniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah sevgili balık burcu. Evet. Bakın efendim, sizler de görün. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresimdir. Buradan beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Dilerseniz YouTube katıl butonuyla diğer bakımlarımla ilgili bilgi alabilir. Oradan da beni takip edebilirsiniz sevgili dostlarım. E-mail adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Evet, niyetin. Niyetinle ilgili çok güzel gelişmeler var sevgili balık burcu. Niyetin gerçekleşiyor. Çok güzel bir kuş çıkmış sevgili balık. Bazı yaralar almışsın sevgili balık burcu ama bu yaralar artık kapanıyor, iyileşiyor. Yaralarını artık sarmayı da öğrenmişsin. Uzun yıllardır seni rahatsız eden, bakın bir hamam çıkmış ama huzursuz eden, sıkıntı veren, konu neyse seni rahat bırakmayan, rahatsız eden, özellikle ruhuna baskı yaratan, psikolojinin üzerinde de olumsuz etki yaratan, ondan kurtuluyorsun artık. Tamamen arınıyorsun. Bundan sonra artık huzurlu bir hayat, huzurlu bir yaşam seninle sevgili balık burcu. Zaten her şeyi toparlamışsın. Çevrendeki her şeyi toparlamışsın. Kendini de toparlamışsın. Ayaktasın. Kimsesiz bıraktığın bir kalbin var.
Bu kalbini doldurmak istiyorsun. Sevgiyi, aşkı ve güveni arıyorsun sevgili balık burcu. Gelmek üzere olan güzel bir kısmetin var. Kalbini dolduracak. Sana istediğin sevgiyi, aşkı ve güveni vermek üzere gelen kişi var. Aslında bu bir kişi değil, 1, 2, 3. Sizi beğenen sevgili balık burcu teklifler var size bu hafta. Niyetinizle ilgili de çok güzel gelişmeler yaşanacak. Arkandan iş çevirenler olmuş. Ama sen bu hafta onlara gülüp geçiyorsun. Hatta onlardan kurtuluyorsun sevgili balık burcu. Çünkü elinde bir doküman var. Bu doküman senin çok işine yarayacak. Onlardan kurtulmanı sağlayacak güzel, onların aleyhine bazı delillere sahipsin. Artık yoluna çıkamayacaklar. Hazırlıklısın. Bakın burada bir ağ var. Artık elinde senin ağ. Her şey hazırlıklısın, planlısın. Yoluna kimseyi çıkarmak istemeyeceksin. Bakın burada bir arı çıkmış ama yatırım yapmayı düşünüyor musunuz sevgili balıklar? Değerlendirmeyi düşünüyor musunuz? Elinizde belli miktar bir para var. Bu parayı güzel bir yerde değerlendireceksin. Güzel bir yatırım yapacaksın. Senin için de kazançlı olacak. Sadece bir bununla ilgili kararsızlıklar yaşıyorsun. Uzun bir süredir de aslında neyle ilgili yatırım yapmayla ilgili nasıl değerlendireyim gibi düşünceler üzerinde yoğunlaşmışsın ama bu hafta bununla ilgili bir karar vereceksin. İş ortamınızda biraz ilmik, yani işte az önce de söylediğim gibi bir karışıklık var, bir hile var ama siz bunların önlemini az önce de söylediğim gibi alıyorsunuz artık. Yolunu kontrol ediyorsun elindeki büyüteçle. Yolun doğru bir yol. Merak etme, doğru bir yoldasın. Geçtiğin, yürüdüğün yolları tecrübe kazanmışsın ve onları gözden geçiriyorsun. Planlısın. Gelecekle ilgili kaygını bırakıyorsun artık sevgili balık burcu. Gelecekle ilgili bir kaygı taşımayacaksın. Çünkü az önce de söylediğim gibi elinizdeki parayı birikim yaptıysanız, bir kenara bir para biriktirdiyseniz bu parayı bakın çok iyi yerlerde değerlendireceksiniz. Bu değerlendirdiğiniz paralar size katlanarak, çoğalarak geri dönecek.
Burada bir S de çıkmış ama bu hastanede olan kim sevgili balık burcu? SD'de bir operasyon geçirecek bu insan. Bu operasyon geçirecek insanın inşallah güzel bir sonuç alır, şifa bulur. Onunla ilgili ya siz misiniz bilmiyorum ama düşüncelisiniz biraz. Sağlığınızla ilgili bir problem yaşıyor musunuz sevgili balık burcu? Ya da endişe duyduğunuz kim? Bir operasyon geçirilecek, bir ameliyat söz konusu olabilir. Şu an yaşadığın ilişkiyle ilgili bazı duygu değişimleri yaşıyorsun sevgili balık burcu. Ya ilişkin monotonlaşmış, artık hayatına yeni bir insan girebilir. Yeni duygular içerisine girebilirsin sevgili balık burcu. Bununla ilgili bir karışıklık var aslında. Maddi konularla ilgili, gelecekle ilgili kaygılarınız da aslında ilişkinizi olumsuz etkiliyor sevgili balık burcu. Buna dikkat. Para konuları özellikle ilişkiye zarar vermeye başlamış. Sizde yeni duygular uyandıracak bir insan var. İlişkinizin, yaşadığınız ilişkinin bu para konularıyla, maddi konularla ilgili zarar görmesinden kaynaklı üçüncü bir insan var sevgili balık burcu. Ama bu insanla ya konuşuyorsunuz ya mesajlaşıyorsunuz sevgili balık. Yani siz sizi anladığını düşünüyorsunuz ya sizi anlayan birisi. Rahatlıyorsunuz çünkü onunla konuştuğunuz zaman. Size iyi geldiğini düşünüyorsunuz. Belki arkadaş olarak bilmiyorum. Ama üçüncü bir insan var görüşülen. Ama uyanık bir insan. Bu insan, lütfen dikkat edin. Unuttuğunuz bir borç var sevgili balık burcu. Ödemediğiniz, ödemeyi unuttuğunuz bir borçla ilgili biraz sıkıntı yaşanabilir. Sevgili balık. Bir karar aşamasındaysan sevgili balık burcu, lütfen kararını verirken duygularına karar verme. Yanlış karar verebilirsin.
Bir de kavanoz çıkmış. Komşunuz olabilir bu insan sevgili balık burcu. Çok iyi bir komşu. Çok eğlenceli arkadaşlara işaret aslında. En çok zaman geçirdiğiniz insanlar. Size en çok çaba gösterdiğiniz ya da şu an hayatınızda mücadele ettiğiniz konuyla, olayla ya da sorunla size destek çıkacak arkadaşlarınız var, iyi komşularınız var. Aslında güç birliği yapacaksınız bu insanlarla. Aynı amaca yöneleceksiniz. Birlikte olacak her şey sizin için sevgili balık burçları. Evet, teşekkür ediyorum kanalımda olduğunuz için sevgili balıklar, beni dinlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlar. Hoşça kalın, esen kalın.